Seda abla ben diyorum yani yapacaksınız ya, ben ne istiyorum, sen çok bir şey mi istiyorum? Abla hani diyorlar ya yok e, dul olduğunu biliyorsun neden gidiyorsun? Abla ben dul olduğunu biliyorum, evet gittim ama bana bazı şeyler vaat ettiği için ben gittim. Hani yanlış anlamasın kimse, ben istesem Ali'den kat kat iyisini de bulabilirim, daha zengini de bulabilirdim yani, gidebilirdim ama ben oğlunu seviyorum. Annesini sevmeyebilirim ama sırf oğlunu doğurduğu için hani anladın mı bir şekilde sevmiyorum.
Annesini niye sevmiyorsun? Annesi sevilmeyecek bir kadın değil ki. Ben çok seviyorum Ayşe Hanım'ı.
Yapamam Seda Hanım. Ben beş bilezik bilezik yapamam, düğünde yapamam. Benim o şeylere gücüm yetmiyor. Bu zamana kadar aldık, döşedik, yediler, sattılar. Ben şimdiden sonra ikinciye gücüm yetmez, yapamam. Bunlar ikisi girsinler bir işe çalışsınlar.
Seda abla.
Her şey bileziğin başında değil, her şey düğünün başında değil. Çalışsınlar, kazansınlar, evlerini düzsünler.
Doğru.
Bu kadar yani.
Ya Seda abla hani diyor ya.
Ama oğlum vaatte bulunmuş, oğlun.
Seda abla.
Bulunduysa kendileri düşünsün, ona da karışmam.
Hani diyor yok işte şunu yaptım bunu yaptım valla. O Ali'yle eşya aldığımız mağazaya da gidelim. Neden nasıl ödemişler, ne kadar ödemişler, Ali ne kadar para ödemiş, ben bunların hepsini kanıtlarım. Bir şey falan yapmadınız, kusura bakmayın da. Yaptık, ikide bir yaptık.
Daha ne yapacağız biz sana? Daha ne yapacağız?
Ne ben çok bir şey, o kadar varlığınız var, koyunlarınız var, arsanız var, eviniz var.
Koyun, koyun kuzu nerede? Nerede koyun kuzu?
Var yani var. Elinde avucunda var, yap.
Nerede?
Niye yapmıyorsun?
Nerede koyun kuzu? Koyun da yok, kuzu da yok.
Yok yok hiçbir şeyim yok, param yok, şuyum yok. Küçük Emrah moduna giriyorsunuz ya burada.
Bizim evimizde şey olarak bir tecik bir kuşumuz var. Başka bir şeyimiz yok.
Ayrıca ayrıca Ayşe Hanım Şükrü Bey'e, Şükrü Bey için, Sultan'ın babası Şükrü Bey için biraz da o yapsın dediğinde Aynur Hanım'dan nişanı biz yaptık görüntüleri geldi. İzletelim.
Allah Allah.
Aynur Hanım e, Ali ile Sultan'ın nişanını gayet de güzel yapmış kadın. Ayşe Hanım burada senin ailen ne yaptı deyince bu videoyu bize Aynur Hanım gönderdi. Bakın diye. Sultan daha mı zayıfsın, nesin, ne güzelsin, hep güzelsin de.
Seda abla aslında aynı da kilom, orada zayıfım bilmiyorum.
Hep güzelsin de.
Teşekkür ederim.
Yapmış yani annen, yapacağını yapmış.
Evet abla.
Sultan kim yaptı sözünü, nişanını?
Nasıl kim yaptı? Sen mi harcadın para?
Nasıl, annen gel mi yaptı? He?
Sen mi harcadın para?
Yok yok, yani annen gel mi yaptı bu şeyi?
Kim yaptı?
Kim yaptı?
Her şeyin elbisen alan biriz. Ondan sonra her şey içini dışını mesela giyeceğin giysini öteberi alan biziz.
Seda abla elbisemi tamam aldılar. Ben ona yalan konuşmuyorum ama yani onu da alın bir zahmet ya, elbise almışsınız ne çok mu yani?
E niye annesi yaptı diyor, niye anne ya biz yaptık diyor sözün nişanı.
Alın bir zahmet. Ee pastalardır, şunlardır, bunlardır her şeyi biz aldık ama bu da var yani ona bakılırsa.
Niye her şeyin annen gel mi aldı?
Onu bile zar zor yaptılar Seda abla, yemin ederim var ya bak ne oldu onun kavgası çıktı bak gerçekten harbi harbi söylüyorum.
Ne diye? Ne diye çıktı?
Seda abla e, yüzük hani yüzük alacaktık ya bunlar dediler ki e, şey yüzüğü al, bu gümüş yüzük var ya altın almayacakları gümüş yüzük aldı ya onunla gaz veriyordu durmadan. Altın aldığına bile kızdılar.
Kim dedi gümüş yüzük al diye?
Siz siz Ali söyledi annem anne Ali söyledi öyle söyledi.
Ya bizim duymadığımız şey sen nerede duyuyorsun hemen ya?
Ali söyledi. Gümüş yüzük, gümüş altın almama kızdılar diye Ali söyledi kusura bakma da.
Niye de yüzük parasını ne bizden götürmedi mi Ali? Ali yüzük parasını ne bizden götür diye.
Bir tane yüzük bile ya bir tane bile yüzüksün ne kadar zorunuza gidiyor ya.
Bir tane de önce aldı zaten. Hani yüzükler nerede? Sattınız yediniz.
Sattı oğlum ben mi yedim?
Sen neredeydin yerken?
Senin oğlunun aklı yok mu? Yedirmeseymiş o zaman.
Sen neredeydin yerken? Aynı yediniz işte, sattınız.
Yedirmeseymiş. Yedirmeseymiş, yedirmeseymiş. Bana niye yediriyor?
Sen de yedirip çağırıp da sattırmayaydın.
Duruyor mu oğlun, doğru duruyor mu?
Dün sana söyledim ya Ayşe Hanım.
Ne işiniz vardı melmeket melmeket oralarda kalıp da yüzüğü satıp ye işte.
Yalnız bir tek senin oğlunun parasıyla gitmedik. O, o para içinde benim babamın parası da var yalnız. Dolarları var benim babamın o para içinde.
Ben nereden bileyim senin babayın parasını, anayın parasını? Siz git diyorsunuz melmeket melmeket gez gez ye iç gel. Ayşe Hanım'dan şimdi yardım bekle.
Haklı. Ayşe Hanım haklı.
Ye iç gel. Senin oğlunun parasıyla gittik. Ye iç. Babamın parasıyla gittik. Senden beş kuruş para mı çıktı?
Ya babanın parasıyla gittiniz.
Senden beş kuruş para çıktı mı Allah için ya? Yüzüğe senden beş kuruş para mı çıktı? O nişan organizasyonuma senden beş kuruş para mı çıktı? Ne yaptın sen?
Kız kim aldı onları, kim?
Ali aldı. Çalışıyordu Ali. Çalışmıyor muydu?
He Ali aldı, Ali Ali. Hep bizden çıktı o paralar.
Çalışıyordu. Abla Ali memurdu. Karayollarına söyledik ya burada da.
Söyledin evet.
Abla çok güzel de para kazanıyordu. Bak açık açık da söylüyorum. Rapor parası falan da alıyordu.
E para yetiyor muydu Ali'nin aldığı para size?
Yetmiyor muydu? Yetiyordu vallahi.
Ay şey Sultan bak doğru konuş.
Yüzüğümü o yaptı.
O elbiseye biz sade beş milyar para saydık.
Organizasyonumu falan hep o yaptı.
Beş milyar.
Beş bin lira mı? Anam!
Ha.
Allah'tan korkun yemin ediyorum var ya.
Beş, dört milyar, dört milyar.
Vallahi billahi. Ben bu elbiseyi bir buçuğa aldım, bir buçuğa.
Ne bir buçuğu?
Bir buçuğa aldım ben bu elbiseyi. Ali aldı bana.
Bir buçuğu elbise var mıydı o zaman? Git sor bakayım. Ben gittim sordum hep aynı senin aldığın elbiseyi.
Gitti sordun.
O paralar da bizden çıktı,
Kaça
Gitti sordun.
kusura bakma.
almışlar Ayşe Hanım? Kaça almışlar elbiseyi?
Dört buçuğa.
O para bizden çıktı diyor kadın.
Yalan atıyor. Ali'den çıktı.
Ay.
Bizden çıktı Seda Hanım, vallahi billahi bizden çıktı bak.
Yalan. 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 Sizden falan çıkmadı.
Yalan deme.
Bu elbise ya Allah için ya.
Ben yalan söylemiyorum. Ben yalan söylemiyorum. Ben olmuşunu söylüyorum.
Dört buçuk bin lira çıktı. Aynen dört buçuk. Abla vallahi billahi Ali ile birlikte gittik Çorum'da ya.
Biliyorum bizim cebimizden çıktı o paralar.
Birlikte gittik, seçtim. Bir buçuk lira, hatta daha pahalıları vardı. Ben onlardan istemiştim. Sonra dedim ki hani şey gücümüz yok dedim. Maddi gücümüz yok o kadar dedim. Bu elbiseyi seçtim abla, bir buçuğa aldık biz bu
Ama diyor ki biz ödedik
Bir, bir
elbiseyi.
dört bin beş yüz.
bıçağı o elbise yok yok. Bizi o kadar enayi sanma Sultan.
Nereye gittin?
Ha.
Dükkanın adını biliyor musun? Daha dükkanın adını söyle desem söylemeyeceksin.
Nereye gittim gittim sana ne?
Neresi? Yeri neresi?
Sana ne?
Hadi söyle.
Söylemek zorunda değilim.
Söyle. Ya bilmiyorsun çünkü. Bilmiyorsun.
Biliyorum, biliyorum.
Bilmiyorsun, attın dört buçuk diye. Tabii tabii. Bir de biliyormuş.
He tabii tabii.
Ama şunu anladık. Ee, Aynur Hanım bu işin e, başında desteklemiş ve evladının yanındaymış. Görüyorsunuz değil mi? Her şey o kadar hızlı e, gelişip başka yollara girdi ki kadıncağız yapmış.
Ya
Çocuğunun, kızının yanındaymış yani.
Seda abla bak, benim ailem kesinlikle ne annem ne babam ne babamın ailesi ne annemin ailesi. Ali, Ali'yi tasdiklemiyorlar hiçbir şekilde bana. Hani hiçbir zaman istemediler ama neden?
Heh.
Hani ben dün de burada söyledim ya. Anne babam hani artık beni zapt edemedi. Ya zapt edemediğinden kastım seviyorum yani, anladın mı abla?
Hmm. Hmm.
Hani artık kırmak istemediler beni. Annem de öyle, ne yapıyorsa yapsın, yoluna baksın, yuvasını kursun kafasına geçtiler.
Hmm.
Ondan yani izin vermek zorunda kaldılar. Bu şekilde oldu olay.
Ayşe Hanım.
Biz de sen istemedik, biz de sen istemedik.
Ben sizi çok istedim. Çok meraklıydım sanki.
Ben, ben istemedim sen kesinlikle.
Ben sizi istedim mi?
Sen istedin, Ali ile gezdiniz işte.
Ben sizi istedim mi?
Başka bir zanaatiniz yok.
He, Ali geldi tanıştırdı. Benim hiçbir zaman size içim ısınmadı ki. Hiçbir zaman ısınmadı.
Aa, öyle deme bari.
Isınmadı abla. Şimdi ben ne yalan konuşuyorum?
Ama öyle denmez ki kadının da yüzüne, benim de sana içim ısınmadı.
Hmm. Isınmadı da bir sene, bir buçuk sene, hacık iki sene oldu. Ne geziyorsun Ali'yle? O zaman ayrılaydın.
Tamam ben senin oğlun, ben senin oğlunlaydım. Sizle değildim yalnız. Böyle bir şey daha var.
Sultan.
Benim oğlum kötü. İkiniz de aynısınız, ikiniz de aynı kafasınız.
Sıcakkanlı bir kızsın. Niye böyle yapıyorsun Ayşe Hanım'a?
Isınmadı Seda abla. Bilmiyorum. Böyle yapacaklarını bilmiyorum. İçimde bir his vardı.
Ş- şeyden olabilir mi? Ayşe Hanım ilk önceleri sen biraz eski gelininden bahsetmişsin ya ona. O da kırılmış. Eski gelinden bahsedince o da e, çocuk böyle ne de olsa. yirmi yaşında yani. Biraz alınmış.
Dediğim şimdi Seda Hanım, ben de şaştım. Ben de iki arada bir derede kalıyorum. Her şeyi yaptığımız anda biz Hiçbir şey yapmadık, hiçbir şey yapmadık, hiç.
Seda abla daha her şey Allah'ım ya Rabbim anlatamıyorum. Vallahi ağlayacağım artık. Sinirlerim bozuldu, psikolojim bozuldu ya.
Bizim sinirimiz hiç bozulmuyor.
Her şeyi yaptık. Ne yaptın ne?
Kız daha ne yapacağım ben sana?
Yapmadın. Yapmadın, yapmadın.
Daha ne yapacağım? Daha ne istiyorsun, ne?
Diyorum. Ya şimdi fiyatları aynı değildir de ben elbisenin parasını kanıtlayamayacağım. Yani aynı değildir şu an. Yani abla aldıkları eşyaların şeyine hani ad soyad her şey var zaten. Ne kadar ödemişler gösterelim abla, kanıtlayalım. Yani daha yaptık yaptık.
Kız daha ne yapacağız?
Yaptıysan nerede nerede?
Ne ne?
Yaptıysanız nerede nerede?
Nerede size sormalı? Löp löp yediniz, sattınız, yediniz işte.
Ha, löp löp yediniz. Löp anca öyle dersiniz.
İkiniz aynı yediniz.
Oğluna gaz verdin, oğlunuza gaz verdin. Ayrılın ayrılın.
Kafelerde doğum günü yap, yaş günü yap, orada gez, burada gez, yediniz.
Ne oldu? Ay, biz Ali ile beni ayırdınız siz. Siz beni Ali ile ayırdınız. Eşyaları da aldınız evinize. Oğlunuza da sattırdınız eşyaları. Parasını siz çatır çatır yediniz. Bir de burada aynen siz yediniz.
Biz yedik öyle mi? Beş kuruşunu yediysek zehir zıkkım olsun, zehir zıkkım olsun.
Siz yediniz siz. Ha tabii tabii. Sonra da bana burada iftira atıyorsunuz.
Siz yediniz, siz.
Sen yedin, sen yedin.
Biz sizin beş kuruşunuzu yemedik.
Oğlum diyor yok. Abla bir şey diyeceğim. Ya dolap satmış. Ya dolabı hani pahalıya satar, doğru mu? Hani ben böyle bakıyorum, sattığı sürece bakıyorum. Hani biz o kadar para da harcamadık abla yani aileyle. Çok bir şey de harcamadık. Nasıl sattı ben anlamıyorum.
E bir eşya eve, bir eşya eve geldi miydi ikinci el sayılıyor.
Yani bana bana yedirdiğine... Seda abla bana yedirdiğine bile inanmıyorum.
Ali bakalım kaça verdi o eşyaları?
Ben bana yedirdiğine inanmıyorum. Senin oğlun size yedirdi o eşyaların parasını. Ben yemedim. Bana burada iftira atıp durmayın.
Ben mi yedim?
Siz yediniz.
Sen bana iftira atıyorsun ama siz yediniz eşyaları siz şey ettiniz diye.
Siz yediniz. Bak yeni televizyon almışsınız. Belki de benim eşyalarımın parasıyla aldınız. Nereden bileceğim?
Allah Allah.
Aynen.
Beş kuruşunu yediysek Allah zehir zıkkım olsun bize. Bir zehir zıkkım olsun ha.
Allah korusun, öyle demeyin.
Sen yemişsin de, de biz yemedik yine.
Ne?
Hiç boşa uğraşma.
Nereye gitti bu para? Nereye gitti bu para Ayşe Hanımcığım?
Buyur.
Para nereye gitti peki?
Ben bilmiyorum. Bunların ikisine soracağım Seda Hanım. Evden çıktıktan sonra biz bunların peşinde bekçi değilik. Nereye gittiklerini bildiğimiz yok.
Evet.
Biz ne bilek, ye, gez, toz, ye, iç.
E dün dediler ya bunlar, Ali demedi mi dün? Karın gerdirdik dedi. O parayla dedi.
Ha.
Seda abla o parayla olmadı bu.
E saç, saç kaynat, karın, karın gerdir.
Bu eşyaların parasıyla olmadı.
Ondan sonra yeniden boyat, yeniden kaynat, onu at, bir daha yap. Ne olacak? Para dayanır mı?
Seda abla bu karın germe olayı eşyalar eşyalarla olmadı. Eşyalardan önce oldu bu olay, karın germe şeyi. Nasıl oldu? Ali raporluydu. Hani rapor parası alıyordu. Rapor parasıyla yaptırdık abla. Böyle oldu yani.
O zaman Ali yalan söylüyor. Annesinin de haberi yok. Biri yalan konuşuyor ama
Abla bütün A'da Z'ye eşyalarımızı satmış bizim. E sattıysa yani bizim bir sürü para yememiz lazım. Doğru mu? Yemedik ki. Yemedik yani biz para o kadar. Hatta Ali kaç kere yanıma abla.
E o zaman biz yedik Sultan, biz yedik senin paraları.
Abla Ali kaç kere yanıma parasız geldi. Kaç kere yani eşyaları satmış ya hani. Kaç kere parasız geldi abla ya, nasıl satıyor ben anlamıyorum. Ben yemedim. Senin oğlun size mi yedirdi artık, kendi mi yedi bilmiyorum. Ama büyük ihtimal size yedirdi. Bana da burada iftira atıyorsunuz.
He bize yedirdi, bize yedirdi. Bizim oğlan ne zaman çalıştı da biz parasını gördük mü hiç?
Siz yediniz. Siz ye, benim eşyalarımın parasını siz yediniz, siz yediniz.
He biz yedik, biz yedik.
Siz yediniz.
He.
Ne oldu?
İftira yap bakalım öyle.
Koyunlarım yok diyordun. Aha koyunlarını kanıtladım. Daha bir sürü daha var. Bak daha çekmedim onları.
Bizim olduğuna kanıtla sen o koyunlar. Bizim olduğuna kanıtla.
Kanıtladım sizin, sizin.
Adam daha bize de şey ya diye beni, bizim mallarımıza diyor göz diktiler, sahip çıktılar diye.
Her şey yalan, her şey yalan. Ya he he.
Şimdi Sultan ne, ne istiyorsun?
Bizi de düşman oldu adam daha.
Bak başa baş konuşuyorsunuz.
Seda abla, ben bileziklerimi istiyorum.
Ne istiyorsun?
Evimi istiyorum.
Hmm.
Eşyalarımı A'dan Z'ye dizmenizi istiyorum. Düğünümü istiyorum.
Emir et, emir et, emir et. Öyle kolayla oluyordu düğün, eşya.
Böyle Çorum'da abla böyle hiç görülmemiş bir düğün istiyorum. Böyle çok güzel bir düğün.
Ha.
Hiç görülmemiş, dillere des, sizden dillere destan bir düğün istiyorum sizden.
Doğruca oturaydınız, doğruca oturaydınız. Ha, iyi, iyi, yap. Biz de seyrederiz, yap.
Yapacaksınız. Yapacak, siz yapacaksınız. Ne seyrediyor? Siz yapacaksınız, siz siz.
He yaparız. Biz hep senin için, sizin için çalışıyoruz öyle.
Ha sanki çalışıyorsunuz.
He. Nereden yapacağım ben sana düğünlere destan?
Koyunlarını sat.
He. He koyunlar benim idi, götür satarım ha şimdi.
Yüz kere mi söyleyeyim? Sat koyunlarını.
Ya.
Sat evini.
Nerede koyun, nerede koyun?
Toki'de evin var abla.
Kendi başına mı oluyor öyle? Koyunun başına adam lazım, şey lazım.
Seda abla. İsmini söyleyeceğim de. Söyleyeyim.
Kim var bir bizim koyuna muyuna bakacak?
Toki'de evin var. Toki'de evin var. O evini satsana. Niye satmıyorsun?
Koyunun sahibi var, sahibi.
He tabi tabi tabi.
He sahibi var koyunun.
Tabi tabi. Ya bak beni konuşturma Allah için ya.
Yalanı sen konuşuyorsun, ben yalan konuşmuyorum.
He yalan anca öyle evini.
Niye satıyormuşum evi?
Hadi köyünüzde arsanız var ya, tarlanız var ya, sat hadi.
Niye satıyormuşum evi?
Bak koyunları.
Zamanında kiraya gitme, git oraya git de dedik sana, elektriğin suyunu yatır. Sen orada dur dedik. Orayı ben beğenmiyorum diyordun. Niye durmadın, vermedin kirasını?
Ee, ben durmam. Niye durayım? Bana o evi satacaksın.
E, gitmiyorsun da niye satıyorsun ben evi?
Bana o evi satacaksınız. Bana yeni bir ev alacaksınız.
He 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 he.
Öyle. Koyunları satacaksınız. Bana bilezik takacaksınız. Öyle.
Emret, emret.
Arsam var, tarlam var, satacaksın. Bana dillere destan düğün yapacaksınız.
Seda Hanım bunların konuştuğu vallahi billahi hep yalan. Ne tarla?
Ya
Bak tarla şöyle var. Biz altı kardeşiz. Köyde babamdan kalma bir de dağın başında par etmez tarla var.
Hı.
Onu da anlaşamadılar. Beşer yüz metre filan bir yer düşüyor yani.
Hı.
O da öylece duruyor köyde.
Seda abla.
Ben onu yalan konuşmuyorum. Ama koyunumuz, malımız bir şey yok.
Ama senin oğlun da doğruluyor oğlun. Oğlun da diyor ki var ya anne diyor.
Seda abla var.
O Ali Ali.
Var Seda abla var. Köyde var.
Kız var deme etme Allah aşkına ya.
Hatta Ali, Ali bile söyledi bana. Senin adına tarla varmış. Koyunlar da sizinmiş çiftlikte. Amcasıyla ortak mısınız siz?
Ali söylüyor bunları.
Ali de söyledi burada.
Ali.